Rusya'dan geldik biz. Normalde beni eşim doğuma yani doğum yapmaya geldi buraya.
Estetik cerrahide hemen hemen bütün randevularımız dolmaya başladı diyebiliriz.
Türkiye en güzel doktorlar burada.
Burası.
Sağlık turizminde hedef bir milyonun üzerinde hastaydı. Ancak koronavirüs nedeniyle o hedefe ulaşılacak mı zaman gösterecek.
Kesinlikle ulaşılacağını düşünüyorum. Tabii ki eğer Covid'de farklı bir çerçeve gelişmezse.
Koronavirüs nedeniyle yurt dışı uçuşları iptal edilmiş, ameliyatlar ertelenmişti ama
Türkiye'de Covid sürecinin çok güzel idare edilmesi sebebiyle Türkiye'ye olan inanç bir kat daha arttı.
Türkiye'ye gelenler tercihlerini daha çok medikal estetikten yana kullanıyor.
Ameliyatları değil, resmen sanat. Burada hizmet beş yıldızlı.
Yurt dışından kadınlar özellikle estetik yaptırmak için, erkeklerse saç ektirmek için geliyor. Termal, spa turizmi, obezite cerrahisi de yine en çok tercih edilenler arasında.
İnsanların buraya gelmesi olmadığını anlamamız gerekiyor. Merdiven altıyla da savaş yapıyoruz.
Türkiye sağlık turizminde dünyanın önde gelen birkaç ülkesi arasında, Avrupa'da ise birinci sırada.
Geldikten sonra ülkesine döndüğü zaman da bizim şampuanımızı, ilacımızı ve diğer bütün yan ürünlerini kullanmasını sağlamalıyız.